Efendim mutlu akşamlar. Özel Gündem programımızda sizlerle birlikteyiz. Stüdyomuzda konuğumuz bulunmakta. Hemen takdim edeceğim sizlere. Afyonkarahisar Tabipler Odası Eski Onur Kurulu Hekimi, Afyon Eski İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Seçen hocamız bizimle birlikte. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Pınar. Özel Gündem programının konuğu olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duydum, onur duydum.
Teşekkür ederiz hocam.
Öncelikle bizi izleyen sevgili Afyonlu hemşerilerime ve bizleri izleyen Kanal 3 izleyicilerine iyi, iyi yayınlar diyerek biz de programa başlıyoruz.
Sevgili hocam görüşmeyeli nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Evet, ben gerçekten güzel günler geçirdim. Şöyle yurt dışındaydım.
Hı hı.
Gürcistan ve Azerbaycan'ı içeren bir geziyle birlikteydik.
Çok güzel.
ASKEF'in gezisiyle beraber. Güzel bir gezi oldu.
Hı hı.
Yurt dışındaki kardeşlerimizle kültürel bir takım etkinliklerde bulunduk. Kültür, sanat ve edebiyat alanındaki çalışmalarımızda onlarla birlikte olduk. Güzel bir geziydi, öyle söyleyeyim yani.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel hocam. Sevgili hocam soracağımız sorular var size. Merak ettiğimiz sorularımız var.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Gastroenterit nedir? Oradan bir başlayalım dilerseniz sevgili hocam.
Evet, gastroenterit yazın gelmesiyle birlikte yaz döneminde, yaz mevsiminde en çok karşılaştığımız hastalıklardan bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Hemen hemen bu yaz döneminde bulunduğu ilden başka illere giden herkes, daha doğrusu seyahat eden herkes, yürüyen herkes böyle bir hastalıkla karşı karşıya olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Gastroenterit derken gastrointestinal sistemin iltihabı. Nasıl gastronomi diyoruz?
Evet.
Afyon bir gastronomi şehri.
Evet.
Gastronomi mideyi ilgilendiren, gastrointestinal sistemi ilgilendiren bir kelime.
Hı.
Bu da gastroenterite yine gastrointestinal sistemin iltihabı ama genellikle halk dilinde de daha çok bağırsakların iltihabı şeklinde lanse ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz kısaca bağırsakların enfeksiyonu diyebiliriz ama yaz döneminde sık sıkla karşılaştığımız besin zehirlenmelerinde bu grup içerisinde değerlendirebiliriz. Onlara da gastroenterit tanısı koyabiliriz. Besin zehirlenmeleri için de söyleyebiliriz.
Hocam belirtileri?
Veya kısaca şöyle söyleyelim.
Hı hı.
Halk arasında çok sık karşılaştığımız bizim Afyonlulara özgü bir kelime vardır.
İshal oldum demezler eskiler, benim annem yaşındaki insan, rahmetli annem yaşındaki insanlar amel oldum derler.
Hı hı.
Amel oldum demek de bir çeşit ishal kelimesinin kelime anlamıdır, karşılığıdır, kelime anlamıdır.
Hı hı. Karşıtı aynısı. Hı hı.
Yani buna da diyebiliriz yani <laughs> kısaca.
Belirtileri nelerdir sevgili hocam?
Evet, gastrointestinal sistemin bir iltihap olduğuna göre belirtileri de gastrointestinal sistemi ilgilendiren belirtilerdir.
Hı hı.
En sık karşılaştığımız ishaldir veya <coughs> ameldir. İshal nedir?
Evet.
Sıvı dışkıdır. Su gibi olan dışkılamaya biz ishal diyoruz.
Hı hı.
Yani katı olan dışkıdan değil, sıvı olan, su gibi olan dışkıya biz ishal diyoruz veya eski Afyonların deyimiyle de amel diyebiliyoruz. Bunun dışında yine midenin bozulmasıyla, bağırsak sisteminin bozulmasıyla, bağırsak sisteminin florasının bozulmasıyla birlikte kusma belirtileri de olabilir. Yine gastrointestinal sistemi etkileyen bir hastalık olduğu için karın ağrıları, kramp şeklinde karın ağrılarıyla da karşı karşıya kalabiliyoruz.
Hı hı.
Yine sıvı kaybına bağlı olarak şahıslar birkaç kez 24 saat içerisinde çok sayıda, birkaç kez demeyeyim artık, çok sayıda tuvalete çıkarsa tuvaletle birlikte, dışkılamayla birlikte kişilerde sıvı kaybı olur.
Hı hı.
Sıvı kaybına bağlı olarak dehidratasyon dediğimiz bir tablo gelişir. Dehidratasyonda olunca kişilerde, insanlarda yorgunluk, bitkinlik, halsizlik, kırgınlık gibi belirtiler de olabilir.
Evet, evet.
Yani derler ki yürüyecek dermanım yok, yürüyecek takadım yok şeklinde hasta yakınmalarıyla da karşı karşıya kalabiliriz.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Evet, böyle
Yaz aylarında çok karşılaşıyoruz hocam. Sıklıkla karşılaşıyoruz yaz aylarında.
tabii ki bunun nedeni şöyle: sürekli insanlar yaz aylarında daha çok sebze meyveler piyasaya çıkıyor ve bunlara hiç dikkat etmeden, yıkamadan özellikle herkes sebzeyi meyveyi yemeye çalışıyor.
Hı hı.
Bunlar da tabii bir takım mikropları içerebiliyor.
Hı hı.
Bunlar parazit içerebilir, mikrop içerebilir, viral bir takım şeyler de içerebilir, etkenler de içerebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlardan kaynaklanıyor. Diğer bir şey de daha çok sürekli seyahat halindeyiz, hareket halindeyiz.
Evet.
Gittiğimiz yerlerde, farklı yerlerde, farklı restoranlarda yemek yiyorsunuz. Tabii ki oranın kendine has bir yapısı var. Mesela biz Azerbaycan'a gittik, Gürcistan'a gittik. Turumuzda 3-4 kişi de bu tür yakınmalar oluştu, gastroenterit oluştu.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra otobüsümüz her belediye otobüsü gibi olduk. Her benzin istasyonunda durmak zorunda kaldık. Yani tabii ki aşırı yağlı yiyecekler de eskilerin deyimiyle, bizim Afyonların deyimiyle motoru bozar derler. Motor dediği aslında bağırsaklardır.
Hı hı. Hı hı.
Bağırsakları tabii ki florasını bozuyor, yapısını bozuyor, doğal dengesini bozuyor, fizyolojik yapısını bozuyor. Bundan dolayı da ishal meydana gelebiliyor.
Diğer bir şey de tuvaletler, tabii sık kullanıyoruz yolculuk halinde. Farklı tuvaletleri kullanıyoruz. O farklı tuvaletlerde de ister istemez gerekli olan o hijyenin sağlanmadığı da olabiliyor. Ne kadar hijyen koşulları sağlanmış gibi düşünülse de maalesef sağlanamıyor. Onun için tuvaletlere giren insanların özellikle buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Biz buna turist ishali de diyebiliyoruz. Turist gastroenteritleri de diyebiliyoruz. Daha çok sıklıkla turistlerde de meydana gelebiliyor.
Hmm.
Bunlar genellikle tabii ki sonuçta tuvalet temizliği, tuvaletlerden çıktıktan sonra el ve dezenfektasyon temizliği, ellerin sabunlanması, bunlara da dikkat edilirse, bir de yiyeceklere ve içeceklere dikkat edilirse, sulara dikkat edilirse bu hastalıktan korunmuş olabiliriz.
Değil mi hocam?
Ama hepimiz bir şekilde maalesef ne kadar itina da göstersek, ne kadar dikkat etsek gastroenteritlere yakalanabiliyoruz. Hemen hemen herkes hayatının bir döneminde mutlaka yaz mevsiminde böyle bir rahatsızlıkla bir doktora gitmiştir ya da bir sağlık kuruluşuna gitmiştir ya da bir hekime en azından danışmıştır veya bir eczaneye gitmiştir mutlaka. Bu tür şeylerle sıklıkla karşılaşabiliyoruz sevgili Pınar Akarsu.
Hocam bulaşıcı mı? Bulaşıcılığı hakkında neler söylersiniz?
Tabii ki bazı eğer bakteriyel enfeksiyonlarla meydana geldiyse bir takım bizim protozon dediğimiz kıl kurdu gibi,
Evet. Hı hı.
solucan gibi, tenye gibi şeylerle, parazitlerle meydana geldiyse, yine bir takım virüslerle meydana geldiyse, rotavirüs gibi, norovirüs gibi, adenovirüs gibi, yine bir takım bakterilerle de meydana gelebilir. Salmonella dediğimiz tifo gibi, yine Shigella dediğimiz dizanteri gibi. Bunlar da veya çok eski yıllarda, 100 yıl önce, 200 yıl önce çağın vebası olarak adlandıran kolera hastalığı. Tabii ki kolera da çok gram negatif bir hastalıktır. Vibrio kolera denilen bir mikrobun etkisiyle meydana gelir ve toplu ölümlere sebep olabilen bir hastalıktır. Ve ondan dolayı toplu ölümlerden dolayı da tabii o dönemde kolera hastalığı tanınmadığı için Vibrio kolera mikrobu, gram negatif mikrobu teşhis edilemediği için çağın vebası olarak, veba hastalığı olarak da adlandırılmıştır. Bunların hepsi bulaşıcıdır.
Hı hı.
Söylediğimiz gibi dedi, yani eğer siz tuvalet temizliğini iyi yapmazsanız veya yediğiniz içtiğiniz o sebze ve meyveleri gerekli olan yıkama işleminden geçirmezseniz, dikkat etmezseniz, tabii ki diğer insanlarla da sürekli berabersiniz, hareket halindesiniz, onlarla bir şekilde şakalaşıyorsunuz, bir şekilde konuşuyorsunuz, bir şekilde temas ediyorsunuz, ellerinizle tutuyorsunuz.
Temas ediyoruz. Hı hı.
Tabii bunun sonucunda da doğal olarak kontaminasyon dediğimiz, yani bulaşıcılık olayı da meydana geliyor. Bulaşıcılık olayı gelince zaten bunların şeyleri de çok kısa.
Kuluçka dönemleri kısa bir müddet sonra enterit şikayetleriyle siz de çok özür dilerim tuvaletten çıkmıyorsunuz yani sonuçta hepimizin başına geliyor.
Hmm. Evet. Evet.
Benim de yolculuk esnasında birkaç kez başıma geldi. İşte söylediğim gibi bu turda 3-4 kişi de vardı. Biz hemen gerekli yönlendirmelerimizi yaptık ama maalesef şeyde olmuyor. Onun için dikkat edelim. Böyle gezilerimiz, eğlencelerimiz, gittiğimiz yerlerde bu tür sıkıntılarla karşılaşmayalım. Rahat rahat böyle gönül rahatlığı içerisinde her tarafı gezelim. İstediğimiz yemekleri, yiyecekleri de yiyelim ama dikkat ederek yiyelim yani.
Hocam tedavi yöntemleri nedir?
Tabii tedavide en önemli kriter bizim dehidratasyon dediğimiz olay. Yani hasta bu aşamaya getirmemek lazım.
Nedir? Hmm.
Tabii basit tedavi usulleri vardır. Nelerdir? Bol su içeceğiz. Hastadan, vücuttan su ve tuz kaybı vardır.
Hı hı.
Bunu tuzlu ayran içerek de sağlayabilirsiniz. Vücudun bir sıvı kaybı vardır. Bunun yeniden vücuda replese edilmesi lazım. Yani yeniden vücuda vermek lazım bir şekilde. Tabii her yerde damar yolunu açıp serum takamayacağınıza göre yolculuk esnasındasınız. Serum takacak şeyleriniz yok, alet ve edevatlarınız yok. Ne yapacaksınız? Mutlaka işte en basiti, en güzeli bence de hem de kendi çiftçilerimize de destek verme açısından tuzlu ayran içelim. Bence ben onu öneriyorum.
Çok güzel.
Tuzlu ayran, yoğurt mesela tuzlu yoğurt da yiyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Vücuttan bir takım sıvı kaybı var. Buna tuz ve şeker de katabiliriz. Veya hiç olmuyorsa bir eczaneye gidelim.
Hı hı.
Onlarda oral rehidratasyon tozu dediğimiz, ORS dediğimiz tuzlar var. Onlardan alırsak, 1 litre suya katarsak onları direkt içebiliriz. Çok da fiyatı da pahalı değildir, çok ucuzdur. Hatta aldığımız 1 litrelik kolalardan ve şeylerden daha ucuzdur. Onu da söyleyeyim yani kesinlikle. Ana tedavi hastadaki sıvı kaybına bakmak lazım ama sıvı kaybına getirmeden önce de tabii yapabiliyorsak etkeni bulmamız lazım. Neden kaynaklanıyor? Hastada bakacağız. Ateş var mı yok mu? Eğer yüksek ateş varsa ateşini mutlaka düşürmek lazım. Buna yönelik basit ateş düşürücülerle neler olabilir?
Hı hı.
Parasetamol grubu olabilir. Bunları verebiliriz. Ondan sonraki aşamada kusma olabilir hastada. Çünkü sıklıkla karşılaşıyoruz. Midesi bozuluyor, bağırsakları bozuluyor. İshal dışında söylediğimiz gibi kusma periyotları da olabiliyor.
Evet.
Kusma atakları oluyorsa hastamıza yapmamız gereken bir antiemetik dediğimiz kusmayı önleyecek ilaçlar da verebiliriz. Bunun dışında dediğimiz gibi bizim en önemli şeyimiz sıvı kaybını mutlaka önleyeceğiz. Mutlaka sıvı kaybının kaybedilen sıvının yerine replese etmemiz lazım.
Hı hı.
Onun için de bol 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 hayatımızın her aşamasında bol bol su içelim. Yani en az 2-2,5 litre su içelim ki hem sıvı kaybını önlemiş oluruz hem de böbreklerimizi de bir şekilde Aktif bir şekilde çalıştırmış oluruz.
Su değil mi? Evet.
Bunlara dikkat edelim. Diğer bir şey de zaten hastaneye başvurabilirsiniz. Hastanede de etken saptanır. Bir sağlık kuruluşuna başvurduğunuzda dışkı muayenesi yapılabilir. Gayta muayenesi diyoruz buna.
Hı hı.
Gayta muayenesinde neler bulunabilir? Gayta muayenesinde bakterileri bulabilirler. Parazitleri veya parazitlerin yumurtalarını bulabilirler. Bir takım virüs testleri de yapılabilir. Özel testlerdir bunlar.
Hı hı.
Bunları da yapılarak etken saptanır ve ona göre ilaç verilir. Şayet viral olduğunu düşünüyorsak antibiyotik kullanmanın bir anlamı yok. Antibiyotikler virüslerde tamamen etkisizdir. Hiçbir etkinliği yoktur.
Antibiyotik kullanmaya gerek yok.
Antibiyotik kesinlikle, bakın zaten son Covid olayı da göstermiş ki toplum bu konuda da zaten biraz bilinçlendi, bilgilendi.
Hı hı.
Virüslerle meydana gelen enfeksiyonlarda antibiyotiklerin hiçbir yerinin olmadığı görüldü. Fakat biz profilaksi diyoruz, koruyucu olarak, yani yaşlı hastadır, kronik hastalığı vardır, bir takım kanser hastasıdır, böbrek hastasıdır, şeker hastasıdır, tansiyon hastasıdır, kalp hastalığı vardır. Bu tür hastalarda da hasta ikinci bir enfeksiyon olmasın diye antibiyotik öyle kullanılıyor. Yoksa normal primer tedavide birinci şekilde etken bir tedavide yeri yok zaten, olmadığını hep beraber de yaşayarak öğrenmiş olduk. Bunu gözlemledik, hem gördük, yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Ailemizden herkes bir şekilde Covid de oldu. Onu da gördük.
Hı hı.
Yani antibiyotiklerin de etkisiz olduğunu, yetersiz, etkisiz olduğunu, yetersiz bırak, etkisiz olduğunu gördük. Ancak çok özel tetkiklerle virüsler saptanabilir ama genellikle çocuklarda da daha çok viral enfeksiyonlar dediğimiz enfeksiyonlar oluşuyor. Yolda da yine söylediğimiz gibi viral enfeksiyonlar olabilir. Ama bakteriyel bir enfeksiyon düşünüyorsak ona göre tedavisi yapılır. Paraziter bir enfeksiyon düşünüyorsak ona göre antiprotozoal ilaçlar kullanarak tedavisi sağlanmış oluyor.
Hı hı.
Onun için aslında yolculuk yapanların yiyecek ve içeceklerine çok dikkat etmeleri lazım. Yani eğer gerçekten ishal oldularsa kendilerine bol bol süt ürünleri içsinler. Gerçekten hem çiftçilerimize de bir çeşit destek vermiş oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Hem de kendi bir milli içeceğimiz ayran bizim, yani kola veya diğer
Gazlı içecekler diyelim.
saf o gazlı içeceklerini içmek yerine gerçekten bir kendi içeceklerimizi içelim. Onun yerine sıkma meyve suyu içebilirsiniz. Yine posası lifi olan yiyecekler, özellikle patates ve pirinci de sofranızdan bir müddet eksik etmeyin. Et yiyecekseniz haşlama ama yağsız et yiyebilirsiniz. Biz genelde yağlı et ve şeyleri önermiyoruz. Onlara da dikkat etsinler yani şeyler, bu tür yakınmalarla karşılaşmak istemiyorsak gittiğimiz yerde, gerçi kebabı falan da yağsız yerseniz de tadı tuzu da olmuyor. O da ayrı bir konu ama <laughs> onun için <laughs> ama dikkat edelim yani tabii ki yani.
Ama dikkat edelim yediğimize içtiğimize. Peki sevgili hocam, şimdi bahsettik alerji son dönemde çok sık karşılaşılıyor alerjiden de. Nedir alerji? Nasıl karşılaşırız?
Evet, yaz mevsiminde en sık karşılaştığımız vakalarda alerjik vakalar.
Nasıl anlayacağız? Evet.
Yani gastroenteritlerle birlikte onlardan sonra alerjik vakalarla sıklıkla karşılıyoruz.
Hı hı.
Vücudumuzda bir antikorlar var. Vücudumuzun savunma mekanizmasını sağlayan, yani vücudumuzun askeri diyelim, vücudumuzun bekçisi diyelim, ne de vücudumuzun polisi diyelim.
Hı hı.
Vücudumuzdan dışarıdan giren herhangi bir etkene karşı bu antikorlar bizim savunma mekanizmalarımızı oluşturuyorlar.
Evet.
Dışarıdan giren herhangi bir yabancı maddeye de, bu çiçek tozu olabilir, polen olabilir, dokunduğunuz bir şey olabilir, yiyecek olabilir, giyecek olabilir.
Hı hı.
Bunlara da biz antijen diyoruz. Bu antikorlara karşı, antikorların vücuda giren yabancı maddelere, yani antijenlere karşı bir reaksiyonudur.
Evet.
Bunu farklı reaksiyonlarda gösterebilir. Vücudunuzda döküntüler olarak da gösterebilir. Aksırık, tıksırık, hapşırık, nefes darlığı şeklinde, solunum sıkıntısı şeklinde gösterebilir. Yine kaşıntı şeklinde gösterebilir. Bakarsınız her tarafınızı hatır hutur kaşıntılı şey yapırsınız. Vücudunuzun bir bölgesinde çiçek açmış gibi bir takım reaksiyonlar da meydana gelebilir. Alerjik reaksiyonlar diyoruz biz bunlara ama vücudun doğal yapısının bozulması diyelim, öyle diyelim.
Evet. Bozan.
Genellikle bu alerjik reaksiyonlarda kaşıntı bizim en önemli semptomlardan bir tanesi, yakalamamızı sağlayan genellikle kaşıntılar oluyor ama kaşıntısı da olabiliyor. Vücudun tabii bu morarma olmaz bu kaşıntı ama siz kaşıracağım derken biraz dokuyu tahrip ederseniz morarma olur.
Morarma oluyor mu hocam? Morarma olmaz. Hı.
Morarma daha çok travmalarda olur. Düşme, çarpma, arabayla giderken arabanın vurma gibi şeklinde veya futbol oynarken temas şeklinde ama daha çok travma dediğimiz olaylarda biz morarmayı oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Morarmayla alerji farklı şeylerdir.
Farklı. Hı hı.
Diğerinde doku zedelenmesi vardır. Bunda ise daha farklı bir fizyolojik bir reaksiyon vardır.
Hı hı.
Farklı bir reaksiyonu vardır. Hayvan tozları olabilir, polenler olabilir, akarlar olabilir, çiçekler, böcekler olabilir. Alerjinin şeyi çok geniş. Yani şöyle söyleyeyim, ben açayım bu. Her şey olabilir alerjide.
Evet.
Kişi kendisine hangi Alerjik maddelerin bayanlarda mesela kozmetik şeyleri çok kullanıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Parfümler, deodorantlar, ojeler, rujlar.
Evet.
Onlar da yapabiliyor yani.
Hı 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 hı.
Ben mesela sevgili eşimden bahsedeceğim. O pahalı şeyleri alıyordu ilk evlendiğimizde. Bereket alerji çıktı da ben öyle pahalı oje, ruj ve <laughs> far almaktan kurtuldum, onu da söyleyeyim yani.
Sevgili Nilgün Seçen hocamıza da selam gönderelim.
<laughs> Herkes benim kadar da şanslı olmayabilir, onu söyleyeyim. Yani ona çok geniş alerjinin etkeni.
Evet.
Yani aklınıza gelebilecek her şey.
Yaş grubu var mı hocam? Yaş grubu var mı?
Yaş grubu yok.
Herkes de görülebilir değil mi?
Yani herkes de olabilir. Bebeklerden başlamak itibaren, bebeklerin dünyaya gelmesiyle birlikte, bebeklerin ilk gününden itibaren artık yaşlılığımızın son dönemine kadar, ölünceye kadar olan dönemde de mutlaka olabilir.
Hı hı.
Bebeklerde mesela ne olabilir? Sıklıkla karşılaştığım bebeklerde besin alerjileri var.
Evet.
Küçük çocuklarda yediği şeyler dokunabiliyor. Mesela onlara özel mamalar veriyor.
Hı hı.
Alerjik etkeni olmayan özel mamalar veriliyor. Veya ben köylü çocuğum, köyde çok sık bize inek sütü verirlerdi.
Hı hı.
Aslında inek sütünü sulandırmak lazım. İnek sütü saf verildiği zaman sıklıkla alerjik reaksiyonlar meydana getirebiliyor.
Rahatsızlığa sebep.
Onun için alerjide çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bilgisiz ve bilinçsizce vermek yerine birazcık bir sağlık kuruluşuna, köyde olabilir. Sağlık kuruluşunda çalışan ebe hemşireye sorarak zaten onlar da yönlendirirler. Zaten hastanelerde diyetisyenler var, emzirme hemşireleri var, uzmanları var.
Hı hı.
Yani bu konuda zaten anneleri de hastanelerde de doğum veriliyor. Yani alerji yaşın her yönünde, her döneminde olabiliyor. Hatta ben kendimden örnek vereceğim. Ben şeftali yiyordum böyle 30 yaş gruplarında alerji yapmaya başladı.
Hı.
Sonra baktım nektarlar çıktı, şanslıyım yani. Nektar yemeye başladım, alerji olmuyorum. Sonra bir gün ayva yedim.
Hı hı.
Ayva da doldu. Sonra anladım ki benim tüylü meyvelere karşı bir alerjim var.
Oo.
Yani ama bu yaşın belli bir yaştan sonra oldu. Yani biz alerjiyi şöyle diyoruz. Bakın şu su.
Hı hı.
Siz bu suyu doldurasıya kadar vücut tolere ediyor.
Evet.
Dolunca ne oluyor? Taşıyor.
Taşıyor.
Alerji de öyle. Öyle düşüneceğiz. Vücut bir yere, bir yaşa kadar tolere edebiliyor. Bir yaştan sonra tolere edemiyor ve alerjik reaksiyonlar meydana geliyor.
Bir yerde sinyal veriyor. Hı hı.
Alerjik rinitler var bizim sıklıkla karşılaştığımız. Yine polen alerjileri var. Süremiz varsa bahsedeyim yani.
Hocam süremiz kısaldı. Son ben cümlelerinizi rica edeceğim sizden.
Evet. İşte alerjik reaksiyonlar var. Ondan sonra bahar alerjileri var. Mevsimsel alerji. Yine çiçeklerden ve tozlardan oluşan polen alerjileri var.
Hı hı.
Yine en sık karşılaştığımız solunum sistemini ilgilendiren kronik Astım hastaları, alerjik astım hastalıkları da var.
Evet.
Bunlarla sıklıkla karşılaşabiliyoruz. Yine burunda çok sık rastladığımız, bende de var mesela alerjik konjüktivit gözde, özellikle burunda, sabahları aksırık, tıksırık, hapşırık, burun akıntıları gibi şeklinde de yakınmalarla hekime gidebiliyoruz ve karşımızda çıkıyor.
Hı. Akmalar falan değil mi hocam? Hı hı. Hı hı.
Zaten böyle ben aksırık tıksırık olduğumu gidiyorum, sizde alerjik rinit var. Veya hasta diyor ki gözümde yakınma şey var, gözlerim yaşarıyor diyor. Sizin mevsime bağlı olarak alerjik konjüktivit var diyebiliyoruz. Yine eksemalar olabiliyor, deri lezyonları. Onlar da alerjik reaksiyonlara bağlı olarak meydana gelebiliyorlar.
Peki sevgili hocam, genetiklik var mı? Son bir soru sorayım size.
Yani genetikliğin söylüyorlar ama genetik olsa ben şöyle düşünüyorum. Doğumdan itibaren ortaya çıkabilir diyorum. Ben de mesela geç bir dönemde çıktı.
Hı hı.
Ama alerjik bünyeli ailenin çocuklarında da mutlaka oluyor. Bu da bir gerçek yani.
Hı hı. Son olarak neler söylersiniz hocam izleyicilerimize?
Yani vallahi dikkat edelim. Yaz mevsimini güzel bir şekilde geçirelim. Tatile çıktığımızda hastalıklarla ve hastane kapısında, acil kapılarında uğraşmayalım, beklemeyelim. Onun için yiyeceklerimize, içeceklerimize dikkat edelim. Çevresel koşullara dikkat edelim. Sigaradan uzak duralım.
Evet.
Çünkü sigara da alerjik reaksiyonları tetikleyen bir en önemli faktörlerden bir tanesi. Yine tütün ürünleri, pipo ve proda bu tür etkenleri olan içecekler.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan kaçınırsak sorunu çözmüş oluruz.
Bol su tüketelim.
Ben evet, bol su tüketelim. Yaz mevsiminde yapmamız gereken bol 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 su içelim.
Su tüketelim. Çok teşekkür ediyorum hocam. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Kırmayıp geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum öncelikle sevgili Pınar Su'ya ve tüm yayın ekibine, tüm kameramanından tüm ekibe, hepinize çok çok teşekkürler ve iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz sevgili hocam. Efendim bugünlük de Özel Gündem programımızın sonuna geldik. Bir sonraki Özel Gündem programımızda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.